Herkese merhaba. Telif Film Yapımı olarak ALS hastalığına farkındalık kampanyasına biz de sonuna kadar destek veriyoruz. Bağışımızı da gerçekleştirdik. Aynı zamanda bir yudum suya muhtaç olan canları düşündüğümüzde boşa harcanan sulara da çok üzülüyoruz.
Biz de İsrail'e meydan okuyoruz. Aldığınız her İsrail ürünü onlara mühimmat olarak geri dönüyor ve Gazze'de kardeşlerimiz ölüyor. Afrika'da susuzluktan ölen kardeşlerimiz için suyu tüketmiyor, içiyoruz. Gazze'de kardeşlerimiz ölmesin diye İsrail'i güçlendirmiyor ve bunu da döküyoruz.